Karadeniz Ereğli ilçesinde Aytan Nur Aydın işlettiği internet kafede beslediği kediyle bir süre oynadı. Ardından masanın üzerine çıkan kedi oyunu devam ettirirken yere atlamak istedi. Ancak yönünü şaşıran kedi monitörün üzerine atlayınca birlikte masanın üzerine devrildi. O anlar ise iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Devrilen monitörü kaldıran Aydın ekranın kırıldığını fark etse de kedinin iyi olup olmadığını kontrol etmek isteyip yanına gitti. Kedinin iyi olduğunu görünce rahat bir nefes alan Aydın yaşadıklarını şöyle anlattı.
Bizim kedimiz oynarken dün masamızın üzerinde normalde hiç yapmadığı bir şey yaptı. Yere atlayacağına monitör tarafına atladı. Oradan da monitör devirdi, üzerimize geldi. E canı sağ olsun, hayvan bu. Hayvanın fıtratında var. Yapacak bir şey yok. Normal altı yedi bin liralık monitördü. Vallahi kediye bir şey oldu mu diye baktım. Ya mal önemli değil. Önemli olan yavruların canı.